Merhaba arkadaşlar. Gece kuşu geldi. Biraz da bu işte konuşacağım konularla ilgili kanalları takip ettiğim için ve bunları zihnimde toparlamam, doğru bir sonuca e, varabilmem için e, geç açıyorum videoya. Bu da geceyi buluyor artık. Zaten gündüz uyu, gece uyumama gibi problemim var. Şimdi kapattım. Sevilen kanalını izledim. Göktuğ'un büyüme sürecinde yaşadığı sıkıntılarla ilgili, rahatsızlıklarla ilgili konuştum. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Annesin. Çocuğuna baktın, büyüttün. O sırada yaşadığın duygusal sıkıntılarına, fiziksel hastalıklarına gayet güzel, e, kendine üzülerek anlattın. Bunu da saygı duyuyorum. Yanlış anlama. Tabii ki annesin. Annelik böyle bir şey zaten. Benim anlamadığım, doğurmuşsun çocuğunu, bir de erken doğum, sıkıntılı rahatsızlık süreçlerine emek vererek büyütmüşsün. Senin bu yaşadığını tüm anneler yaşıyor Sevilay. İşte empati dediğimiz şey çok zor bir şey değil. Yani eğer psikolojik sıkıntı problemi yoksa gayet rahat empati kurabilirsin diye düşünüyorum. Aynı sıkıntıları bütün anneler yaşıyor. Farklı versiyonlarını çocuk büyütmek çok zor. Yani bebekken büyütmek zor. Büyüdükten sonra da tekrar bireye dönüşme döneminde ona emek vermek çok zor. Bütün hepsi bunların bir süreç. Yani çocuğa nasıl faydalı olabilirsin? Çocukluğunu alıp, tanıtıp, çocuğunu tanıyıp doğuruyorsun çünkü ya. Gençliğine kadar onun gelişim sürecine hakim olabilirsen çocuğun tam anlamıyla senden daha iyi tanıyan olmaz. Bu empatiden bahsettim. Sence bu süreçleri Gizem nasıl yaşadı? Lafı nereye getireceğimi zaten anladınız. Değil mi? Aynı. Hem de o iki tane doğurmuş. Tek başına büyüttü. Belki tam o sürecinde bilmiyorum. Ki büyük bir ihtimal zaten kim destek verecek? Bir iki gelir giderler. Zor zamanlarında karı koca çocuklarını beraber büyütecekler. Tabii ki en çok da fedakarlık anneye düşer. Bu kadar zor süreçleri yaşamış bir anne olarak çocuğundan birisi seni nasıl ayırabilir? Hı?
Ayırırsa ayıran kişinin, ayrılan kişinin bir annenin feryadı yeri göğü inletmez mi? E şimdi Sevilay, senin de katkın bir hayli fazla, bir annenin yüreğini de alıyorsun sen. Yani bir anne anneden anlar, bir kadın kadından anlar. Ümit'ten daha çok bu anlamda anneliği sen yaşadığın için senin anlamanı bekliyorum. Ve Ümit'e bunu anlatmanı bekliyorum. Anne ne demek? Bak sen orada konuşuyorsun, Ümit de dinliyor bunları. Ee, hiç vicdana gelmiyor gördüğüm kadarıyla. Altı aydır Gizem çocuğunu görmüyormuş. Bu, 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 bu ne kadar büyük bir zalimlik bu, ne kadar büyük bir zulüm bu. Senden derhal Sevilay bir atak bekliyorum. Bu günahın altına daha fazla girme bak, acısını Allah çok kötü çıkartacak sizden. Altı aydır çocuğu nasıl görmez bir anne, telefonla nasıl iletişim kuramaz? Yani bir e, zannedersem çocuklar telefonu açık aramıyor mu diyorsunuz? Çocuklar telefonu açmıyor mu diyorsunuz? Ee, böyle bir şey yok. Onlar çocuk bak, on iki yaş altı çocuk. Nasıl yönlendirme var evde? Nasıl bir korku oluşturdunuz o çocukların anneleriyle iletişime girmekten korkuyorlar? Gizem tarafından Gizem korkuyor çocuklar ama diğer tarafta zulüm yaparlar diye kendisine anlatılanı kamuoyunda paylaşamıyor. Söyleyemiyor, acıların içine gömüyor. Öbür tarafta çocuklar sizin yüzünüzden anneleriyle rahat bir iletişim kuramıyorlar veya artık bıktılar sizin müdahalelerinizden. Annelerinden tamamen kapıyı kapattırdınız, bezdirdiniz çocukları. Anneleriyle konuşmuyorlar. Bu durumda bir sıkıntı var. Görünen köy kılavuz istemez. Eh kocamansınız artık, eşek kadarsınız karı koca. Bu sıkıntıyı bilerek yaratıyorsanız zalimsiniz. Bilmeden yarattığınıza zaten inanmıyorum ben. Hangi taraf zalimse öbür taraf onu düzeltmekle mükelleftir. Sevilay bu konu beni ilgilendirmez diyemezsin. Tamamen göbeğindesin işin. Sensin çözeceksin bu işi. Görecek çocuklar annelerini. Bak çok günah, gene söylüyorum çok günah. Bak bu altı aydır çocuklarını göremiyor. Ondan önce biz üç sene önce mi evlendiniz? üç senedir çocuklarıyla anı biriktiremiyor, anı. Senin e, Göktuğ'la biriktirdiğin anılar var ya. Hani Göktuğ candan çok şu an üstün tutuyorsun. Çünkü emek verdim diyorsun. Bak Gizem de o çocuk kızlarına çok emek verdi. Sen bunu kendin için, kendini Müslümanlık yaparak bunu acındırıyorsun. Ama Gizem'in anne olduğunu unutuyorsun.
Bu ne zalimlik? Sana şimdi üzülüyorum. Anneyken yaşadıklarına, çocuğun hastalığına, senin kendi rahatsızlıklarına denk gelmiş birbirine. Ama öbür taraftan da kendine gösterdiğin bu hoşgörüyü, bu acımayı karşı tarafa neden göstermiyorsun? Neden empati yapmıyorsun? Ha? Sıyrılamazsın işin içinden. Bu sürecin tam da ortasında, dibinde sen varsın. Dinamiti sen koydun o aileye. Bir işler başladıysa aranızda, başladıysa Ümit'le, niye kendini çekip düzen vermedin? İki tane çocuğum var, yuvayı ben yıkmayayım, vebalini ben almayayım diye. Neden yürüttün bu işi? Niye kaçıp uzaklaşmadın ortamdan? Geldin, oturdun. Bir de çocuklar şimdi, kızlar anneleriyle görüşmüyorlar. Vay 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 vay. Nasıl, nasıl görüşmezler ya? Nasıl bu görüşmeyi sen sağlayamazsın? Nasıl Ümit sağlayamaz bu görüşmeyi? Nasıl anneyle evladın ayrı kalmasına göz yumarsınız? Nasıl bir kara vicdanlı, kara yüreğe sahipsiniz siz? Yani hep bak geçen videolarımda da söyledim. Kendini acındırıyorsun. Bak ne güzel acındırıyorsun. Şöyle çektim, böyle çektim. Göktuğ benim için çok kıymetli. E, Gizem'in çocukları kıymetli değil mi Gizem için? Gizem emek vermedi mi? İkiz çocuk hem de. Sen bir büyütmüşsün, o iki büyütmüş. Kalbinizin, vicdanınızın, beyninizin neresini bu haksızlığı sığdırdığınızı anlayamadım ben. Sevilay. Ha, aynı acıyı sen yaşaman mı gerekli? Yani evladın ayrı mı kalman gerekli anlaman için? Ya da sadece ben işime bakarım, kendi keyfime bakarım, ee, kendi ruhumu, huzurumu, alemi ile ilgili içinde, alem içindeki duruma bakarım deyip kafanı kuma gömerek yaşama, yaşayamazsın da. Okuldan çıkartırlar kafanı bir gün. O kızlar bugün konuşamıyorsa on dört on beş yaş, on sekiz yaşlarına geldiğinde çıkacak fırtınadan nasibini çok kötü alacaksın. Baba da alacak. O kızlar öyle yaptığı zaman ne yapacaksınız? Ha? Ümit şiddete mi başvuracaksın kızlara karşı? Höt hüt ben babayım bilmem ne. İşlemez işte o zaman. O zaman işlemez, senin babalığın işlemeyecek. Bak her zaman insanlık kazanır. Her zaman sevgi, anlayış, hoşgörü kazanır. Görüştüreceksin ya. Görüşmek istemiyorsan nedenini öğreneceksin. Kızlar neden annenizi görmek istemiyorsunuz? Bunun arkasına saklanamazsınız. Bir çocukları kullanarak, çocuklar açmıyorlar telefonu, çocuklar görüşmüyorlar. Bunu herkes vallahi bilmem neresiyle güler. Kimi kandırıyorsunuz siz?
Nasıl işlediniz o çocukları? Nasıl korkuttunuz? Ha Sevilay? Kendi çocuğun ne kadar kıymetli değil mi? Ama bak oradan buradan duyum, gene duyum diyorum. Gizem umarım bunları mahkemede sunar. O kilot koklatmalar, pisliklerini yalatmalar, soğukta ekmek almaya göndermeler. Ne yapıyorsun? Kendi çocuğunu korumaya alıp eğlen bir çocuklarını bedava bulduğunda dağıtıyor musun bana ne olacak diye, bana ne olursa olsun diye sokaklarda. Bak, döner dolaşır çocuğunu bulur ha. Bak sana söyleyeyim. Döner dolaşır senin canın yanar gene. Can yakma. Araya gir. Ümit'le konuş. Gizem'le konuş. Gizem o çocuklarını görsün. Beraber büyütün çocukları. İki adım ötendeymiş. Görüş günleri olacak. Hafta sonları görsün. Tatillerde görsün. Çocuklar da mutlu olsun ya. Bu çocuklar mutlu değil. Anneden uzak büyüyen çocuk mutlu olur mu hiç? Çocukların yanında o Göktuğ'a sarılman, onu sevmen, o çocukların uzaktan size bakması öyle zoruma gidiyor ki. Yol yürürken bile kızın arkadan gelmesi, sizin anne çocuk olduğunuzun farkında olarak bir iki adım arkadan geliyorlar. Sanki sizi rahatsız etmeyelim der gibi. O çocukların içlerindeki o, o e, duyguyu o kadar iyi anlıyorum ki. Keşke anneleri yanlarında olsa, onlar da annelerin ellerinden tutabilseler. Çok çok üzülüyorum. Çok kötü ödeyeceksiniz bunun bedelini. Acımayan acımazlar. Eğer sen bu şekilde davranmasaydın, Gizem'in bir anne olduğunu unutmasaydın, bu akşam o seyrettiğim vlogdaki Sevilay'a üzülürdüm. Ama sana üzülmüyorum. Kusura bakmayacaksın. Sen daha çok bedel ödersin. Çok. Allah'ım Yüce Rabbim bunu hangi yola nasıl yapar bilemiyorum. Ama lütfen ve lütfen. Günahın da neresinden dönersen kar, zararın da neresinden dönersen kar. Özellikle bak seni affetmezler. Babayı affederler, can bağı kan bağı var. Anne hata yaptıysa affederler. Ama sen elsin, seni affetmeyecekler. Bütün sorumluluğu sana yıkacaklar ileride. Sıyrılamazsın Gizem. Giz, pardon Sevilay. Bu Gizem'in ahından da yer gök inliyor artık. Bir tek sen mi duymuyorsun ya? Bir tek sen mi sağır oldun? Bir sürü insan ne diyor? Görsün çocuğunu, görsün çocuğunu. E biz, biz öyle göstermiyoruz. İşte kendileri mi gitmiyorlar? Nedir oradaki savunmanızı tam anlayamadım. Ki böyle bir şey zaten anlayamam. İmkansız. Hiçbir çocuk annesini görmeden duramaz. Ya bir tehdit var, ya korkuttular, ya da artık sizinle uğraşmaktan bıktılar. Çocuklar canlarından bezdiler. E, yeter ki sorun, sorun çıkmasın diye o yaşta anneleriyle görüşmüyorlar. Çıkar, bunlar da ortaya çıkar. Yaşarsak görürüz. Bedelini çok kötü ödeyeceksiniz. Hadi iyi akşamlar.